Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir mesajı var. Özellikle de Müslümanları ve mümin kardeşlerimi davet ediyorum videoyu izlemeye. Sosyal medyada her şey var. Kim ne istiyorsa istediğine ulaşabiliyor. Ama zamanı ne kadar kıymetli olduğunu bilenler, faydalı işler yapanlar bunu faydalı bir şekilde kullanabilmek için var gücüyle kendilerini geliştirmek adına kullanıyorlar. Bir videoya denk geldim. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bir mesajı vardı. Paylaşmak istedim. Buyurun.
Bütün insanlık, iyi dinleyin. Sizlerle daha fazla beraber olamayacağım. Aranızdaki yoksulları yiyeceklerinizin bir kısmıyla besleyin. Kendi giyindiğiniz gibi giydirin onları. Allah'ın huzuruna çıktığınızda günahlarınızın da sevaplarınızın da hesabını vereceksiniz. Burada bulunanlar bulunmayanları uyarsın. Hepiniz Adem'in neslisiniz. En iyi insan Allah'a en büyük saygıyı gösterendir.
Bazı videolar yorumsuzdur. Söylenecek bir söz yoktur. Sadece Peygamber Efendimizin bize bırakmış olduğu anlamlı sözü seslendiren sanatçı kişinin sesinden bir mesajdı. Hatırlatma ihtiyacı duydum. Çünkü etrafta bugünlerde görmüş olduğum israfları ikaz niteliğinde söylediğimde çok üzücü cevaplar alabiliyorum. Dünya bir imtihan yeri, bunu unutmayın. Allah iyilerle karşılaştırsın.